Arkadaşlar herkese merhaba. Benim ilk videom olacak. Bu arada kanalımı Kumsal Kavak diye. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ay, biraz kafam kötü ya. Çok heyecanlıyım. Şimdi çekilecek. Yani o kanalı size de götürmek istiyorum. Videosunu çekeceğiz. Sizinle götüreceğiz. Yani orada siz de göreceksiniz benim nasıl olduğumu. YouTube kanalımı tekrar cevaplıyorum. Kumsal Kavak. Tekrar diyorum Kumsal Kavak. Kumsal Kavak videoma gelebilirsiniz. İsmim Kumsal Kavak diye kayıt. Yani Kumsal Kavak'ın videoları diyebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Ben arkadaşlar. Tamam. Ay. Gerçekten bakar mısınız? Bunu da hatırlamıyorum. Size bir koymak istiyorum. Kendimi bir göstermek istiyorum. Videomun yüzünü gördünüz zaten. Ay. Böyleyim yani şu anda böyle olmaktayım. Altına ayaklarıma hiçbir şey giymedim. İlk videoda biraz fazla konuşacağım. Aynaya bakmaktan. Aynaya bakmak istiyorum çünkü hep aynaya bakarak böyle videolar çekiyormuş gibi yapıyorum. Ama aslında bu videomu gönderdim. Hatta ikinci videomu da gönderdim. Onlar çok eğlenceli ve bir tanesinde de bir tane oyuncağa binmiştim. Bir yerde ve orada çok korkmuştum. Orası çok güzel. Bu videoda dediğim gibi biraz konuşacağım. Biraz değil, çok konuşacağım. Diğer videoda tabii ki konuşamayacağım. Sonra dişimi çektireceğim. Direkt diş doktoruna geldiğimde çekmeyeceğim. <laughs> Heyecandan düşüyorum. Arkadaşlar isterseniz bir salona gidelim. Sonra göstereyim size. Ama bence sonra getirmeyelim. Göstermeyelim. Ay arkadaşlar çok konuştum değil mi? Biraz hızlı olmam gerekiyor. Dediğim gibi çok konuşacağım bu videoda. Kartal gözüm, kartal gözüm. Ay oğlak gözüm, oğlak gözüm. Ay öyle. Kartal gözüm. Bak.
Kartal gözüm doğdu. Kartal gözüm. Kartal gözden bahsetmeyeyim. Şimdi fazla konuşma vakti. Siz konuşacaksınız, ben cevap vereceğim. Tabii ki yazarak. Ama ben şimdi sizinle ilgili konuşmayacağım. Dediğim gibi aynaya bakmaktan kendimi alamıyorum. Hep aynısı. YouTube kanalında video çekmezken hep aynada video çek. Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar herkes slime videosu çekiyor. Bir. Herkes. İki. Herkes slime oynuyor. İki. Herkesin oyun kanalı var. Üç. Herkes araba yarışı oynuyor. Minecraft falan çekiyor. Dört. Ama hiç kimse dişini çektirmeye gittiğim videosu yok. O yüzden ben bu videoyu çekecek miyim? Çekeceğim. Bugün çekeceğim ama size biraz az zaman gelebilir yani. Bugün günlerden ne bilmiyorum ama çocuk olduğum için arkadaşlar 6 yaşındayım resmen, bir dakika dur. Babamı söyleyeceğim, hangi gündeyiz? Pazardaymışız arkadaşlar. Bugün pazar. Ay, bu arada saçı çiçek. Arkadaşlar ben çok seviyorum. Bu tabii yakışmaz tabii ki. Ay, bunun altında üst. Bunun altında büyük yakışmaz. Bunu silmek zorundayım hocam. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Burada araları silelim. Bay bay arkadaşlar.